DirtyPixel'den herkese merhaba. Yine mi zorlu bir gün? Yayına zor zar böyle gireceğiz, hangi server bulacağız diye uğraştığım bir gün. Girerken de birkaç problem oldu görüntüde. Ee, ne yazık ki. Ee, şu mikrofonu da bir ayarlayayım. Ama Allah'a şükür hallettik gibi. Gene Call of Duty Mobile gecesindeyiz. Levent'le bu sefer ikili. Yani bir sürü bir şeyler vardı. Bunlara ben çok şey yapamıyorum. Ee, şu ödülleri az sağ olsunlar arkadaşlar. Ee, umarım yayında bir problem o yoktur. Şuradan biraz müzik sesini de azıcık kısayım. Bu ne biçim şarkı ya? Ben bunu hiç sevmedim ya bir saniye. Şuradan şarkının saçma sapan bir şarkı açıldı. Ben daha güzel bir şey açalım da yolumuz bulalım. O beş saatlik, on bir saatlik var. Bu güzel gibi. Evet, izleyenler DirtyPixel YouTube kanalını genişletmek için bu yayını yapıyorum. Biraz da birkaç arkadaşla bir arada bir şeyler yapıyoruz. Call of Duty Mobile gecesinde Battle Royale oynuyoruz biz. Daha çok. Tesisatta bir ben S K S ile oynuyorum. Şu S K S'mi bir yükselteyim hemen. Çünkü oyun içinde çok lazım oluyor bana. Bunu da şöyle bir şey yapalım. Şu silah atölyesinden bir dakika, şu hemen optiği en ufağa getir, en ufağa getireceğim. Çünkü yavaşlatıyor beni. Namlu hemen olmadı. Avantajlardan el çabukluğu desek. Ama mobiliteyi arttıralım. Değişen bir şey yok. Şunu yapalım hadi, tamam. Ee, kamufle, kamuflajı da bir değiştirelim ya. Yok mu açılan bir şey? Böyle güzel bir şey yapsak.
Bu olsun hadi. Evet. Siz de katılabilirsiniz. Ee, ben bu arada sohbete nereden bakıyordum ya? Kafam iyicene gitti benim. Şu yayına başlayacağım diye. Neyse. Levent gelmiştir diye düşünüyorum. Şuradan bakalım. Etkinliklerden şunları alalım. Hop. Yani bunlara da çok bakmıyorum ama. İşi yani çok bir şey ifade etmiyor. Almak istesem girer alırım. Şunları alalım. Şunları alalım. Tamam. Sandıktan da zaten doğru düzgün bir şey çıkmıyor. Bilenler bilir. Evet, geçen sefer evet şu arkadaş. Ha, bizim Burak da oyunda. Fox kazansın da enteresan bir arkadaş vardı geçen sefer, o da oyunda. O kadar kafam karıştı ki şey nereden girdiğimi hatırlayamadım. Aslında o gelene kadar bir one man squad mı sallasam? Levent gelene kadar. Bir one man squad atayım şimdilik. Levent gelene kadar. Kafadaki birisi olursa belki dörtlü takıma çevirebiliriz. Ee, Buğra'yı alıp ondan sonra bir şeyler yapabiliriz. Ben şimdi bir başlayalım bakalım. Bir one man squad ısınma maçı olsun değil mi? Ondan sonra da e, bir Levent'te bir double. Double en güzeli. Benim en sevdiğim ikinci ikili. Bu şarkı yalnız adamın beynini yer de. Evet, bugün Hawaii modu. Hawaii modundayız. Başla başlarsa. Haydi bakalım. Şu şurada dursun. Evet. Sesini de biraz açalım. Allah ya ben Facebook'ta yayın yapıyordum. Orada şeyi buradan kontrol ediyorduk. Ha, şunu şöyle yapalım. Heh, aynen. Her şey farklı oldu. Umarım yayının kalitesi iyidir. Yani kısmak zorunda kalıyorum. O server bu server derken şimdilik Allah şükür iyi gibi gözüküyor. beş bin beş yüzlerde. Leventciğim de gelirsin. Şunları şöyle alalım. Fazla kalabalık gözükmesin hiçbir şey. Temiz. Temiz. Ee, Call of Duty Mobile arkadaşlar ya izleyenler de merhaba diyebilir yani. O kadar zor bir şey değil. Bu merhaba demek. Selam çaksan olur. Muhtemelen Buğra falan da izliyor da olabilir. S K S silahımız S K S bizim. S K S A K kırk yedi kombinasyonuyla daha çok oynuyorum. Mesela şuradan şöyle bir Bu Ninja'yı da doğru düzgün oynayamıyorum ben aslında ama. Bu millet nerede? Birincisi, ikincisi oyuna niye girmiyor? Üçüncüsü ve dördüncüsü.
It's good. Bu ısınma ilkinin günahı olmaz derler ya. Olur. Niye olmasın? <laughs> Evet. İzleyenleri bekliyorum ama yani bir selam çakabilirsiniz. Adamımız da bu. Saatimi de şey yapayım. Evet. Atış yeri fena değil duruyor ama Countdown'dan başladı. Oo, yeni güncellemeden sonra bu farklı farklı yerlerden geliyor ya. O benim hoşuma gidiyor. Uçağın e, farklı yerden başlaması. E, şu atış yerine gidebilirdim aslında ama ben mekana gideceğim. Aslında şey de iyiymiş de kaçırdık. Kayak merkezi de iyiymiş. Evet, kendime iyi, yeni bir de bir oyun arıyorum. Ekstradan da. Bu arada kulaklığı düzgün takmamışım. Biraz rahatsız ediyor. Şunu şöyle yapalım. Levent de uyandırdım, birazdan şey yapacak. Double yapacağız. O first bırak. Göktürk. Oo, Göktürk. Oha, silah bak. Salı silah. Aha, üç seviye yelek. Ne oluyor ya? Oo, iyi. İyi, güzel. Bu ne? Bunu da alırız. Güzel başladık. Şöyle bir güzel güzel şeyler gelse. Eko mu? Eko ne ya? Aha, aha, aha. Birisi geliyor. Dur bakalım şuradan. Enerjim yok. O arkadaş nereye atladı? O beni gördü mü bu arada? Hmm. Şimdi alalım. Nereye atladı ya? Allah Allah. Ha, şuradaymış ya. Bunu görmeye çalışıyorum. Kafadan vuruyorum. Allah Allah.
Ölmeyince ölmüyor. Neyse biz işimize bakalım, loot'umuza bakalım. Hadi. Oo, alan, alan kapanacak şimdi. Başkası yok herhalde.
Airdrop incoming.
Aşağıda şey vardı. Topla topla. İkinci silah A K'ye mi yapsak? Neyse bunu yapacağız. Şey yapacağız.
Airdrop has been delivered.
S K S alırsam. Adrenalin bulamadık. Hemen artık yapacak bir şey yok. Gidelim bir an önce. Ee, ha, burada şey varmış. Alana doğru gidelim. Başka biri var mı? Bir de şu geminin burnuna bakalım, hemen hızlı bir şekilde gidelim. S K S bulamadım ama. Topla yavrum topla. Evet. Bu ne? Alan çok uzak değil aslında ama şu şeye gidebilirdik. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. İkincisini şey mi yapsam? Bu ne be? Pompalıyı niye aldın? Aha. Arkalı. Nerede? Nerede o ya?
Airdrop incoming.
Allah Allah. O kadar da baktım baktım. Evet. Helikoptere gidelim. Drop'u da kimse almamış. Çok geciktim ya.
Çok geciktik. Şimdi Sakura'nın oraya da gidebilirim. Oradan da Kill House'un o taraftan da oynayabilirim ama Stanford'un oraya da olabilirim. Nereden gitsem acaba? Oo, burada şey de var. Nerede bu be? Drop? Ha, buradaymış. Harcarlar mı?
Half of the players are eliminated.
Silah alma olayını çok yavaş yapıyorum ya. Buralardan birisi gelir mi acaba? Hmm. Evet, arkada. Aha. Çatışma. Şuradan bir uzayalım. Arkalanmayık değil mi? Yalnız silahım çok, kurşunum çok azmış ya. Bir...
Airdrop incoming.
Aha.
Airdrop has been delivered.
Ee, e ben buna şey takamıyor muyum ya? Aha. Olaya bak ya. Kaçtı mı? Aa, hala kaçıyor. Oo, fena vurdum yalnız ha.
Evet, ne yapacağız? Alan verdi.
Chip terminal is almost ready.
Ya şu şeyin adını sen söyle. Snowboard'un şey olması çok kötü oldu ya. Oo, teşekkür ederim takibin için.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Ben böyle gideceğim normalde de helikopterim neredeydi? Helikopterim vardı burada benim. Ha, aynen. Koş. Gelecek ve ben bineceğim. Evet. Şu niye aktif olmamış ya? Allah Allah, yükseltme.
Drop has been delivered.
Hmm, burada insanlar var muhtemelen. Oo, bak burada birisi var. Orada birisi var. Aha bak bak bak. Bana mı sıkıyor? Vallahi bana sıkıyor. Kurşunum yok ki. Arkamda kaya var. Onun mantıken bana doğru gelmesi lazım. Aha, burada.
Airdrop incoming.
Bu böyle. Diğeri. Ha, o da böyle ha. Vay arkadaş ya.
Airdrop has been delivered.
Diye, nerede ölmüştüm ya? Şunun lootlarını alacağım. Allah Allah. Bir tanesi sağda kaçtı herhalde. Hayır. Hayır hayır alın. Yanıma da drop düştü. Burada birisi var. Şunu alıp kaçsam mı acaba? Orada biri mi var? Bak bak bak.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Pusuyor mu orada? O başka yerden gelecek muhtemelen.
Airdrop has been delivered.
Şeyimiz kalmaması kötü oldu. Uzun namlulu. O başka bir yerden gelecek muhtemelen. Aynen. Başka bir alana geçmem lazım ama nereye geçeceğim? Aa, alanda buraya veriyormuş.
Ha, alan oraya mı verdi? Ay arkadaş ya. Şuradan şöyle kaydırsam mı acaba? Kimseden ses seda yok. Bunu bir denesem mi acaba? Bu ikisi de alır. Bak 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 orada.
Airdrop incoming.
Oradan süzüyor bak.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Çok şerefsiz bir herif de. Yakalayacağım onu inşallah. Bakalım.
Down to the last five players. The safe zone is collapsing.
Bu geliyor. Oğlum bu kilimi kaldırmak. Artık bu kadar da olmaz ya. Hmm.
Location exposed.
Diğeri bizim adam. Muhtemelen diğeri bizim adam. Diğeri bizim adam da. Nerede acaba? Osman'ın da bu kadar yani. Bir bombayı atabilsem bombayı atacağım da bombayı atamıyorum. Birisi sağ evde. Şansa bak ya. Alın da gitti oraya iyicene verdi ya.
Chip terminal is almost ready.
Şansa bak ya. Birisi pusuyor. Birisi sağda pusuyor, birisi...
The safe zone is collapsing.
Bunun çatısına çıksak çıkabilir miyiz acaba? Şimdi arkalanacağız da anasını satayım. Hah.
Be careful, a poltergeist is active. Only two players left. Almost there.
Beni vurma, beni vurma. Aa, çok heyecanlı. Nerede bu? Şu evin içinde mi acaba?
Chip terminal is almost ready.
Nerede oğlum bu? Şurada. Ha, gördüm.
The safe zone is collapsing.
Gördüm kardeşini. İşte bu be, bu be. Bu. <laughs> İşte bu be. İlkel'in acısı büyük olur. Yaptı. Neyse. Önemli olan oyundu. İzleyenlere teşekkür ederim. Katılanlara, destek olanlara. Onun dışında da Twitch'te devam ediyoruz yolumuza. Ee, daha da büyümek için, ilerlemek için herkese iyi akşamlar diliyorum. Destek verenler cansınız. Görüşmek üzere.